Bakın buradaki erozyonu az önce başlangıçta sunmuştum ama fazla da yaklaşmıyorum. Göçebilir. Yaşı yedi çünkü kar etkisiyle falan tamamen yumuşadı. Lav külü olduğu için suda karıştığı zaman hemen yumuşayabilecek bir taş. Bakın burada tahminim bakın şu bölge bir kiliseyi anımsatıyor. Yani şapel. Kilise asıl buradaki büyük bir kilise vardı. Onun da videosunu çektim Çanlı Kilise'nin. Ama burada artık sadece bu kadar bir eser kalmış. Burada başka bir noktası varmış. Şuradan bir geçiş yapalım. Size görsellik verebileceğim alan. Evet. Geçen gezmiştim ama kaçırdığım noktalar buralar. Tam uçurumun kenarı burası. Aynı zamanda bu Çanlı Kilise'nin olduğu mekan Akhisar Köyü. Yani Aksaray'ın köyü. Şuradaki bir köyüne bağlıymış burası. Bunu da belirteyim. Burada da organize sanayi var. Aksaray'ın, titretmeyeyim. Sadece çatılar görünüyor. Geri gelelim. Çok güzel bir, yani turistik bir yer gerçekten. Öyle yüksek eteklerin tam ortasında kurulmuş. Bakın aşağısı bayağı bir rakım seviyesi düşük. Bakın şu alandan ta en üst seviyesine tahminim 200 metreden fazla rakım farkı var.